Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Dead Metro diye bir tane oyun var. Onu deniyoruz arkadaşlar. Um, single player. Multiplayer'da ne var mı acaba? P V P. Hmm, yok. Zaten bu oyun demo şu an. Yani şimdiden indirip deneyebilirsiniz. Single player deneyelim. New player. P V P, P V olsun. Evet. Start. Evet. Deneyelim bakalım. Kar noktasını seç demiş. Safe zone'da olsun. Evet. Böyle bir oyun. Hmm. Pardon. E'ye basacak. beş tane suyum var. <laughs> Bunu da nasıl alacağım? Para yok ki üzerimde. Ha. Para yok. Ha, elini aldı. Bir. E. Ana su içiyormuş lan bu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ve ağır yumruk zıplama space yapılan.
Grafik ayarlarından neden böyle? Ya. Öncelikle koşma animasyonunu beğenmedim, onu söyleyeyim. Bu nasıl bir koşu tarzı ya? Bunun yürüme tarzını da beğenmedim. Demo olduğu için tabi normaldir belki. Nereden çıkıyoruz buradan? Oho, koşma o hiç hiç beğenmedim koşma. Sen kimsin? Ya arkadaş, neye basıldı? Hepsi bir şeyler satıyor ama para yok. Nasıl bir koşma tarzı ya? Bunlar ne ya? Hmm. Buna geçebiliyor musun? Ya arkadaş. Gel. <laughs> Ya yok bir şey yok. Nasıl öldüreceğim bunları? Ne oluyor lan?
Hmm, F'ye basarak gizleyebiliyoruz bunları. C T R L'e basarak böyle yuvarlanıyor. Yırılma efekti gibi bir şeymiş. Bu ne lan? Ya. Hı, teneke aldık yerden. Bu bu tuğlayı ne yapıyor? Nasıl kullanacağız? Hmm, dikkat etmek için kullanılan bir şey bu. Ya ben nasıl item bulacağım bunları? Her yerde bunlardan var. Oho. Oo. Ya ben item bulacağım güzel hoş da. Bunlar peşimden ayrılmazsa ben nasıl tutacağım ki? Ne oluyor lan? Bunları nasıl kıracağım aga? Yani oyun şu an demo olduğu için zaten çok bir şey söylememek ya da doğrunuz. Bilmiyorum. Ne oluyor lan? Aa, bu farklı. Bunu nasıl koştu lan? <laughs> Gel lan. Öldük. Yatakta ya da rastgele.
Ya arkadaş. Sen sopa, beyzbol sopası yapmak için on tane tahta şey lazım. Nereden bulayım ben tahtayı? İp yapmak için üç tane bundan lazım. Ne bu evin ismi? Oo, ben bunları yapana kadar. Sen ne satıyorsun? Mermi. Para yok, bir şey yok. Ben ne yapayım? Nasıl alacağım bunu? Hmm, bu koşma efekti olmamış, onu söyleyeyim. Yani demo anladık ama. Allah. Çöplük. Taş. Yok ki nasıl üreteyim mi? Ha, bu tarafa gidemiyoruz. Oraya kap orası kapalı. Sessiz. Tamam. Ürün çıkarmayalım. Ver abi. Ana neden alacağız? Böyle yavaş yavaş.
Bazen kendi kendine kayıyor. Bunların dikkatini dağıtalım. Ya ben sürekli bunu buraya mı koyacağım ya? Break. Nasıl kıracağım ben bunu? Ya E'yi de F'yi karıştırıyorum sürekli ya. Bunları ne yapacağım abi ben? Boş tenekeleri. Gelme. Malfnet. Dikkatini dağıtalım şunu. Sen bir git bakayım oraya. Biraz daha gidin siz. Şöyle ileri doğru. Oha, ne oluyor lan? Ali bunlar ne yapacaksın? Hayır, yanlış yaptık. Oha, çok fazla var bunlardan. Bunlardan alın, dikkat dağıtmak için kullanacağım bunları da. Böyle. Hmm, çok fazla var. Tut tut tut, bir dakika. Sen gelme. Kağıt mı? Ver abi. Her şey kağıda. Ne yapayım, kağıt, kağıt mıdır ne kadar?
<laughs> Yani tuğlanın sesini geliştirmeleri lazım. Yani bu çok şey olmamış. Böyle ses efekti biraz yetersiz yani. Ama ben bunu nasıl kıracağım ki? Neden buradasın ya? Herkes o tarafta, sen bu taraftasın. Hadi abim sen git. Yalnız bunu ses çıkarmadan kıramam ki ben. Bir yumruk mu kıracağım bunu, ne yapacağım? <laughs> Ses çıkardık. Ya onu nasıl kıracağım ben ya? Hmm, bunu yapmak için böyle bir şey lazımmış. Tuzaklar var. Tahtalarda, metallerde, metal hangisi? Bu mu? Tahta, metal ve giysilerde bu çıkabiliyormuş da ne yani. Başka yerlere gidelim. Böyle orada atabiliyor mu? Atamaz ki. Buraya gelemiyor bunlar. Buraya geçemiyoruz. Yok, geçiyormuş.
Bırak. Abi nasıl bırakmayacağım ben bunu? Bırak olsa kırılır. Bırak elimle kırsam ses çıkıyor. Pardon. <laughs> El peyi karıştırıyorum sürekli. Ne oldu şimdi? Ne? Hı. Ot gibi bir şey aldık yani. Oo, oo mermi güzel. Çift E. Çift E'den her şeyi alabiliyormuşuz. Evet doğru. Şimdi mermi verdin ama silah yok. Nasıl olacak o iş? Yani çok değişik. Balta aldım. Bez gibi bir şey aldık. Bunlar bir bütün galiba. Bunlar ot ya. Gelme. Bir dakika. Git abicim. Bunları ne yapayım ya? Çantaya bakacağım.
<laughs> Bak. Ana kilit gerekiyor. Ana ip. Aa, ip yapabiliyormuşuz lan. Bir dakika, ben şimdi daha yapayım. Taş yok. Bunlar taş mı? Kırılmış şişe. Yani. E yok mu? Bunları yapmak için masa lazım. Mesela bunu on tane bundan beş. Aa, bir dakika yapabiliriz bunu. Bir dakika bekle. Bundan, aa güzel. Bundan ok. Kaç tane ok? Taş bulmamız lazım. Lazım. Bunları kırmaya ama daha o aşama değil. Anladık ki bunun önemli, bunlar ip yapımında kullanılıyormuş. Gelme. Kaç tane olacak? <laughs> Ben dostum buraya gelme. Buradan giriş var mı şu an şeye? Güvenli bölgeye. <laughs> Merhaba abi, ben şu kenardan geçeceğim. Bana da. Şimdi arkadaşlar burada bir bırakacağım. Yani şey görmek için ses kaydı işte video nasıl filan. Hmm, atarım oyunu internete, beğenen olursa yine paylaşırız bir şeyler. Evet. Şimdilik herkese iyi günler.